mister Elma'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en sonunda trollüyorduk ya. Dün tatlı bebeği trollüyorduk. Bugün o sunucuya da devam ediyor. Tekrar gireceğiz ve trolleyeceğiz. Son kez demiştim. Kafayı yemiş. Aha hala burada.
Niye vurmuyor lan bu? Abi yine geldi.
Kim lan?
Aha geldi. Gelsene uçuyor.
Ya ben sana inanmıyorum ya.
Gerçek. Geldi.
Öf bir geliyorum tamam.
Bak şurada.
Bu kim lan? Yanına gitsene.
Hı. Bu da uçuyor.
Ya ver ver şunu ver. Bir bakayım. Lan benim dünyama bakma. Elmas kazıyorum sonra benim dünyama gelince elmasları çalıyorsun. Tamam mı? Elmas kazacağım ya ben.
Kendi yerime gelmişsin. Gördüm.
Nasıl geleyim lan? Kendi yerinde falan değilim. Arkadaşlar tırmanacaktım. Bak elmas kazıyorum. Adamım. Oh bir sürü elmasım oldu. Oha oha. Hem ben senin yerine nasıl geleyim? Şu an Minecraft oynuyorum. Yalan mı Meyroş?
Of tamam.
Salak salak konuşuyorsun. Arkadaşlar devam ediyor troll.
Arkadaşlar ne oluyor be? Neresi? Yine geldi. Ben şunu vurabilir miyim? Ne vurabiliyor musun? Hmm. Aferin. Ne kadar güçlü.
Arkadaşlar troll devam ediyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Son gaz devam ediyor. Elmas kazmamız. Burası tatlı kesin.
Bulmaya gidiyorum. Bana bak.
O ses ne lan?
Hmm.
Ehem arkadaşlar. Entity üç yüz üç bilenler bilir. Şimdi buraya ne yapıyorum? Biraz da Entity üç yüz üç şeyi yapalım. Entity üç yüz üç yüz üç Entity üç yüz üç. Arkadaşlar daha bunun ne olduğunu bilmiyor o yüzden. Ne ki? Ne zaman?
Hmm.
Evet. Arkadaşlar dün tatlı bebeği o kadar pis trolledim ki. Ee, yok dün değil lan. Evet dün yok. Dün değil, dün değil, dün değil. Ondan önceki gün arkadaşlar.
Bu saatten sonra. Hmm. Başarılı. Niye başlayalım? Of! Uykum geldi ya.
Bilmiyorum ben.
Arkadaşlar evimi tamamen patlatıyorum. Yani şey yapıyorum. Ne oldu tatlı bebek?
Yerine bile tutulmuştu. Ben daha olmamıştım ki. Ne bile gidebilirim. Uçamıyorum. Ya kim öldürüyor?
Ya nereden bileyim kardeşim ben ya? Arkadaşlar ben şu an elmas kazmıyor muyum? Arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda olduğu için.
Kazmıyorsun.
Ne, ne alaka?
Buradan alıyorsun.
Ne ileri? Ne?
Buradan alıyorsun.
Ne alaka lan? O ben yaratıcı mod mu oynuyorum senin gibi ha?
Tamam tamam.
Ben senin gibi bebek miyim ha?
Tamam tamam.
Ben senin gibi bebek miyim arkadaşlar? Yorumlara söyleyin, ben bunun gibi bot muyum ha? Bot ya. Elmas kazdığımı kazmadığımı zannediyor bot. Botun teki işte. Zaten bir daha seninle asla video gelmeyecek.
Gelme.
Yalan yalan konuşuyorsun. Ezik bot. Bot ve ta, bot tatlı bebek. Bot tatlı bebek. Bot tatlı bebek. Bot tatlı bebek. Sen daha evini bulamıyorsun bot. Bot tatlı bebek.
Beni trollediğini biliyorum zaten.
Yo ben sen...
Trollüyorsun. Yo, trollüyorsun.
Ne alaka lan? Arkadaşlar ben şu an elmas...
Arkadaşlar trollüyor.
Ben şu an elmas kazmıyorum mu? Yemin ederim salak.
Sabahtan beri ölüyorum zaten. Uçamıyorum.
Oğlum ne alaka lan? Bir saniye ya. Tatlı bebek sen iyi misin? Arkadaşlar ben onu trollemiyorum. Şu an elmas kazıyorum. Ya elmas buluyorum ya. Mağaradayım. Şeydeyim ya.
Salak, yemin ederim salak. Ne oldu, evini mi bulamadın Ayla?
Yok. Kendi dünyamı izliyorum yeniden. Zaten bütün eşyalarım gitti.
Nasıl gitti lan?
Hiçbir şey yok.
O kötü adam mı yaptı?
Hı hı. Hepsini almış. Burası neresi? Evime geldim. Evime kim böyle ya? <laughs>
Ne oldu tatlı bebek?
Ya birisi evimi soymuş.
Tamam ağlama, düzeltiriz. Tamam ben oyuna geleyim.
Ben bunun aynı renginden istiyorum. Ben böyle gidiyoruz sonrası ya.
Baba oyun bir saniye arkadaşlar.
Eşyalarımı alan gitti. Benim hiçbir eşyam yok şimdi. Hiçbir şeyini alamıyorum.
Arkadaşlar az önce tatlı bebek ağladı. Üzüldü. Değil mi tatlı bebek? Lan o kişi kim? Senin yanında dolaşmıyor mu?
Dolaşıyor.
Şu an dolaşıyor mu?
Hmm, ne dolaşıyor? Ya!
Ne oldu lan?
Öldüm beni. Ya. Lan kim bana vuruyor? Hadi gel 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 gel. Hı? Hı? Lan. Ya ne ne ne? İki tane nasıl olur bu?
Ne oluyor? Bir şey oldu mu? Hı. Aha. Ya senin, senin derdin yüzünden ben Minecraft oynayamıyorum ya. Öf arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, şeye de bakmak zorundayım tatlı bebeğe. Şuradan. Gel bakalım demiş. Herhalde savaşacaksınız.
Ama ben Hı.
Vuramıyor mu hala?
Hı hı. Hiçbir şey kıramıyorum.
<laughs> Nasıl kıramıyorsun lan?
Hı.
Ee, tatlı bebek sen trolleniyorsun ya. Kim tro- kim trollüyor bilmiyorum. Ya birisi senin dünya sunucuna girdi. Trollüyor seni. Ya da kötü e, yeni bir efsane or- efsane ortaya çıktı.
Evin içine bile giremiyorum.
Evin içine nasıl giremiyorsun çocuğum?
Kıramıyorum çünkü.
Şimdi kırabiliyor mu?
Evet, kırabiliyorum. Aa, benim dünyama gelip onu trolle.
Ya ben şu an kendi dünyamdayım.
Lütfen. Ya keşke sana. Ne yapalım? Hmm, bir şey yazdı.
Arkadaşlar e, biraz sessiz oldum, kusura bakmayın. E, bayağı maden kazmanın şeyine gelmişim.
Nerede mi
Evet.
Gelsene bakayım. Bakabilir miyim?
Ne?
Gelmiyor.
Ya gelme, ben şu an ma- Sonra benim dünyama gelirsin. Aa abi burada bir sürü maden var. Seni öldüreyim de bütün madenlerini alayım dersin. O yüzden gelme hiç yanıma kardeşim.
Madene gidiyorum. Ya niye gidiyorum? Ya benim şeylerini alıyor bir de ya. Ben bu işini bitireyim de.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Sonra devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Evet. Şu an bunu söyledim. Gidiyor. Evet arkadaşlar.
Vay! Sana diyorum. Sana diyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Buraya.
Evet, şuradaki madeni de kıralım hemen.
Ya burası maden mi?
Lan ne alaka?
Birisi kırıyor buraları. Sandık var orada.
Sandık mı?
Hmm.
Çok garip.
Lan burası
Ya sen o dünyayı niye terk etmiyorsun hala? Çıktın mı? Arkadaşlar ben de artık kapatmak zorundayım.
oyundan çıktım.
Oyundan mı çıktım? Tamam. Ne oldu? Korktun mu? Bir daha Minecraft oynamayacağım mı?
Oynayacağım da.
Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Ee, ben de artık şey yapayım. Hoşça kalın. Tatlı bebek bir şey demek istiyor musun?
Demek istiyorum arkadaşlar. Hmm, birisi belki beni trolledi.
Olabilir arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Böyle kapatayım hemen.